Çifte vatandaşlık yaz tatiline girmeden önce alt birimler tarafından kabul edildi Almanya'da. Şimdi mecliste, Berlin'de kabul edilip bir bir iki bin yirmi dört yılından itibaren uygulamaya geçecek. Bunun içeriğinden bahsedeyim sevgili izleyicilerimize. Kendilerine ne getirisi olacak, ne götürüsü olacak. Öncelikle daha çok getirisi olacak vatandaşlarımıza. Bunlardan bir tanesi de şöyle ki otuzlu otuz beşli yaşlarda çifte vata-, Alman vatandaşlığına geçmiş olan erkek ya da kadınlar maalesef Türkiye'den emekli olabilmek için yeterli Türk, Türk vatandaşlığı süreleri olmadığından çok sıkıntı yaşıyorlardı. Artık onlara da Türkiye'den emekli olma yolu açılacak. bir bir iki bin yirmi dört yılından itibaren kabul edilip yürürlüğe girdiği zaman tabii ki hemen bir gün iki gün içerisinde herkes gidip de Alman vatandaşlığından Türk vatandaşlığı için çifte vatandaşlığı alma durumu olmayacak. Aksi takdirde yığılmadan dolayı zaten konsolosluklar iş yapamaz. Bu süreç içerisinde kendiliğinden otomatik olarak olmaya başlayacak. Diyelim ki Ocak ayında veya Şubat ayında daha önce Alman vatandaşı olan ve Türkiye'de emekli olabilmesi için yeterli Türk vatandaşlığı süresi olmayan bir bayan konsolosluktan Türk vatandaşlığını da aldıktan sonra eksik olan o sürelerini ileriye dönük zaman geçirtip tekrar borçlanma yapıp o eksik olan sürelerini, o mağduriyetini gidermiş olacak. Bu çok büyük bir imkandır Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için. Benim şahsi görüşüm bu haktan bir milyon Türk vatandaşı yararlanacak Almanya'da. Çünkü o durumda olan çok insan var.
O zaman birçoğumuz bu haberi bekliyorduk. Bu müjdeli haberi de buradan vermiş olalım. Bir daha tekrar ederseniz nasıl bir işlem yapacağız?
Tabii ki.
Tekrar edelim ki herkes faydalansın bu işten.
Tamam, şimdi bu net bir şekilde değil ama benim öngörüm kanuni olarak nasıl takip edilmesi gerekiyor? Çifte vatandaşlık kabul edildiği zaman Alman makamları tarafından hanımefendi ya da beyefendi bağlı olduğu konsolosluğa gidip tekrar Türk vatandaşlığını almak istediğini beyan edecek. Türk vatandaşlığı da konsoloslukta aynı gün verilmiyor. O da tekrar bizim kanunlarımıza göre bir veya iki ay içerisinde ilgili bakanlık, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ve Bakanlar Kurulu'nun imzasıyla tekrar o kişi Türk vatandaşlığını da almış oluyor. Bu Mart, Nisan, Mayıs ayında gerçekleştiğini farz edelim. Çünkü süreç devam edecek.
Mart ve Nisan ayı içerisinde Türk vatandaşlığını alan bir kişi, o zaman kanunun içeriğine bakacağız. Çünkü daha net değil. Eğer ki geriye dönük Alman vatandaşlığı sürelerinde borçlanabiliyor ibaresini orada bulursak hemen geçmiş dönemi borçlanıp emekli olabilecek. Ama hayır, vatandaşlığı aldığı günden sonraki Türk vatandaşlığında geçen süreleri borçlanması gerekiyor derse, eksik olan iki yılı, üç yılı tekrar o üç yıl Türk vatandaşı olarak devam ettirecek hayatını, geriye dönük o zaman emeklilik için borçlanma yapabilecek. Çok güzel bir uygulama ama zaten olmayacak gözüyle bakıyordu bu Alman vatandaşlığını geçenler. Artık olacak, onlar da muradına erecek böylece.
Ay, hepimizin gözü aydın. Tabii bu konularla da ilgili Ali Bey'e hızlı şekilde ulaşabilirler değil mi? Siz bu konuyla ilgili hızlı şekilde onlara da yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki kanunun o tarihte uygulaması neyse ben onların hepsini vatandaşlarımıza paylaşırım. Zaten öyle bir değişiklik olduğunda YouTube kanalım var Ali Torlak olarak, oradan paylaşıyorum. Facebook hesabımda paylaşıyorum yine Ali Torlak olarak. Instagram hesabım Ali Torlak alt tire T R. Yani vatandaşlarımız bana ulaşmak istediği zaman bu bahsetmiş olduğum yerler telefon numaralarımı da bulabilirler. Zaten Heilbronn'da yaşıyorum. Kendileri de eğer bir randevu alıp gelirlerse uzaktan olacaklar. Onlara da birebir yüz yüze anlatırım.
Ekranda da zaten sık sık Ali Bey'in hem Instagram hem Facebook hem de YouTube hesabını da görüyorsunuz. Oradan da ulaşabilirsiniz.